Kahve, çay, kafeinli içecekler çok sağlığa zararlı değil ama fazla içtiğinde neredeyse sizi öldürebileceğini biliyor musunuz? Ya da ne zamanlar içmek daha faydalı, ne zaman içmek daha zararlı olabilir? Bu videoyu çekmek istememin sebeplerinden bir tanesi şu. İnternette çok popüler kardeşler var. İkiz kardeşler. Bunlar Tren Twins diye geçiyor. Çok önemli değil. Genelde internette, YouTube'da yaptıkları egzersizleri, sporları ya da spor yaparken kullandıkları ilaçları, sağlıksız ilaçları gösteriyorlar. O yüzden de Tren aslında kullandıkları bir ilacın ismi. Ayrıca kahve severler videonun sonunu beklerseniz kahveyi nasıl kesinlikle içmemeniz gerektiğini ya da ben nasıl içiyorum kahveyi kilo vermek için ya da enerji bulmak için onu da videonun en sonunda söyleyeceğim. Bu arkadaşlar tabii ki kafayı iyice yediler. Çünkü internette genelde gençler şu anda YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta daha fazla takipçi kazanabilmek için ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyorlar. Bu arkadaşlar da çok yüksek oranda kafeinli içecekler. İşte bu antrenman öncesinde içilen performans arttırıcı güya içecekler ya da uyarıcı içecekler ya da insanların gece kulüplerine gittiğinde daha uzun saatler dans edebilmek için içtikleri içecekleri düşünün. Bunların hepsinin içerisinde kafein var. Bunların herhalde yine en masumu çay, yeşil çay, kahve diye düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlar o antrenman öncesi kafeinli içecekleri, e, enerji arttıran, kanatlandıran enerji içeceklerini çok fazla içip ne olacağına bakmaya çalışmışlar. Tabii ki hastanelik olmuşlar, neredeyse ölüyorlarmış. Şimdi bu konuya <laughs> bu kadar derin tabii bakmayabiliriz ama etrafımda çok fazla arkadaşım günde gerçekten üç bardak, dört bardak, beş bardak kahve içiyorlar. Sağlıklı kahveler ne? Zaten bu üçü bir aradaları falan hiç e, düşünmüyorum. Bunları kahveden saymıyorum bile. Olabilecek kahveler filtre kahve, americano, Türk kahvesi e, dibindeki yanmış telveleri içmediğiniz sürece ya da bildiğimiz çay, yeşil çay, bunlar aslında sağlıklı kafeinli içecekler. Fakat bunları bile ne zamanlar içmeliyiz? Ne zaman kesinlikle içmemeliyiz? Bir keresinde sabah kalkar kalkmaz kesinlikle bunu içmemeliyiz. Neden? Çünkü unutmayın sabah, geçen videomda da ne zaman spor yapmalıyız yapmamalıyız konuşurken sabah uyandığımızda vücudumuzdaki hormonlar bizi uyandırmaya çalışıyor. Şimdi kafeinin içinde de, kahvenin içinde ya da çayın içinde de aslında yine bizi uyandırıcı etkenler var. Uyanmaya çalıştığımızda mesela stres hormonumuz kortizol yükseliyor. Neden? Çünkü bir anda işte hadi artık güne hazırlanalım diyor. Kahveyi, çayı verdiğiniz zaman da aynı etki yapıyor. Bu sefer ne oluyor? Vücuda eğer sürekli uyanır uyanmaz dışarıdan kafein ya da bu uyarıcı maddeleri alırsanız çay gibi, vücut bir yerden sonra bunlara alışmaya başlıyor ve aslında sizi artık uyandırmamaya başlıyor. İkincisi, akşam yatmadan önce ya da akşam uyku saatine yakın. Pek çok arkadaşım videoların altına ya ben işte uyumadan önce kahvemi de içerim, uyurum da hiç uykum da kaçmaz gibi yazılar yazıyor. Eğer uykunuz kaçmıyorsa akşam yatmadan önce kahve içtiğinizde kesinlikle bir problem var. Kesinlikle kahveyi, çayı bırakmanızı söylüyor bu problem. Çünkü kahvenin içerisinde aldığınız kafeinin Ömrünün yarılanması aşağı yukarı altı saat. Ne demek istiyorum? Bir bardak kahveye de çay içtiniz. Bunun içinde belli bir miktar kafein var. Diyelim ki yüz birim diyelim buna. yüz birimin elli birime düşmesi için altı saat gerekiyor. Yani siz akşam saat altıda kahve içtiniz ve gece saat on ikide uyuyacaksınız diyelim. Bakın bu gerçekten uyumadan önce bile değil, altı saatten bahsediyorum. Akşam saat altıda içtiğiniz kahvenin hala kafeinin yarısı şu anda bedeninizde, bünyenizde gece saat on ikide bulunuyor. Halbuki bizim uyku için en çok ihtiyacımız olan saatler saat on bir ile iki arası. Demek ki saat altı bile çok geç kafeinin yarılanması için. O sebeple belki yorgun kalkıyorsunuz sabah ya da belki yaşınız genç, şu anda sizi çok etkilemiyor zannediyorsunuz ama her geçen gün daha yorgun kalkmanıza sebep olacak. En çok ihtiyacınız ne zaman olabilir? Mesela öğlen saatlerinde, keşke öyle bir mükemmel bir dünya olsa, öğle saatlerinde spora gideceğinizi düşünün. Sabah içmediğiniz kahve, spora gitmeden yarım saat önce mesela kahvenizin yarısını içtiniz. Bir bardak kahveniz var diyelim, evde hazırladınız. Yarısını içtiniz. Bu hem size tokluk verecek hem enerji verecek ve sporunuzu yaptınız ve spordan sonra tekrar kahvenizi içtiniz öğlen saatlerinde saat bir gibi. Bu aslında bizim için mükemmel bir fayda olabilir kafeinden, çaydan, kahveden alabileceğimiz. Günde üç bardak dört bardak kahve içen arkadaşlara şöyle bir uyarım var. iki gün boyunca hiç kahve içmeyin. Eğer baş ağrınız varsa, uyanamıyorsanız ya da uyuyamıyorsanız, bir problem yaşıyorsanız bilin ki sizin kahveye ara verme vaktiniz gelmiş. Ya da sabah kalkıyorum ve kahve içmeden uyanamıyorum diyen arkadaşlar bilin ki kesinlikle kahveye ara verme vaktiniz gelmiş. Ya da akşam saat onda on birde iki tane Türk kahvesi içiyorum yine de çok rahat uyuyorum diyen arkadaşlar bilin ki kesinlikle kahveye ara verme vaktiniz gelmiş. Videonun burasında ufak bir hatırlatma. Nisan'ın ortasından Haziran'ın ortasına kadar sekiz hafta boyunca yaza hazırlık kampına başlıyoruz. Online. Online bir şekilde mat dersleri ve reformer dersleri yapacağız. Ya da eğer İstanbul'daysanız beraber koşuya çıkacağız. Eğer sen de yaza bu sekiz haftalık programla hazırlanmak istiyorsan, benimle beraber bu programı yapmak istiyorsan akin nokta saatçi Instagram adresinden ulaşabilirsin ya da akinsaatçi nokta gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsin. Arkadaşlarım oradan sana geri dönüş yapacaklar diyorum ve konuya devam edebiliriz. Videonun başında söylediğim gibi kahve, çay, yeşil çay bunlar tabii ki çok güzel şeyler. Fakat her şeyin fazlası zarar ya da vücudunuz neye alıştıysa ve ondan vazgeçemeyecek duruma geldiyse orada bir problem var demektir. Lütfen vücudunuzu dinleyin. Sürekli aldığınız, içtiğiniz herhangi bir şey varsa lütfen buna ara vermeyi de unutmayın. Esas problemleri ara verdiğinizde daha iyi görebilirsiniz. Ve videonun sonunda kahveyi kesinlikle nasıl içmemeniz gerekiyor? Maalesef süt koymamanız gerekiyor. Ben eskiden badem sütü koyuyordum.
Artık badem sütüyle alakalı da çok kötü araştırmalar okumaya başladım. O yüzden badem sütünden de vazgeçtim. Gerçek gerçek Hindistan cevizi yağı ya da Hindistan cevizi sütü olabilirse, ama bakıyorum şu anda piyasada çok pahalı gerçekten. Yani gerçeği çok pahalı. Yoksa marketten gidip böyle baktığınız zaman o kartondaki Hindistan cevizi sütü ya da badem sütüne içinde böyle yüzde bir falan yüzde iki olduğunu göreceksiniz. O yüzden onları da tavsiye etmiyorum. Ancak kendiniz evde badem sütünü yapacaksanız ya da Hindistan cevizi sütünü yapacaksanız, ki neredeyse imkansıza yakın gidip gerçek Hindistan cevizi almanız lazım. O yüzden olabilecek en sağlıklı çözüm, dediğim gibi kesinlikle süt olmayacak içinde, şeker vesaire hiçbir şey kesinlikle olmayacak. Hindistan cevizi yağı en ekonomik ve en bulunabilir sağlıklı çözüm sanırım bu. Ketojenik beslenmede de kullanabilirsiniz. Aralıklı oruçta da kullanabilirsiniz. Çok az atıp abartmayacaksanız yağ, Hindistan cevizi yağını aralıklı oruçta da kullanabilirsiniz. Ben şimdilik böyle yapıyorum. Gerçekten antrenman öncesi, spor öncesi enerji verdiğini hissediyorum. Son olarak aralıklı orucu merak eden arkadaşlarımız varsa bir araştırma yapılmış, bir hafta önce kadar yapılmış, yirmi bin kişi üzerinde aralıklı oruçla ilgili yeni bir araştırma. Burada çıkan haberlerde, e, televizyonda ve sosyal medyada sekiz saatten daha fazla aç kalındığı zaman nasıl problemler yaratıyor vücuda, sağlıksız durumlar yaratılıyor. Bununla alakalı tabii ki hemen haberler çıkmış. Bana da bir sürü takipçim gönderdi. Hocam nedir bu? sekiz saatten fazla aralıklı oruç yaptığımız zaman biz böyle hastalıklar mı alacağız? E, çünkü haberlerde şöyle çıkıyor. yüzde doksanın üzerinde ihtimalle işte bazı dolaşım sistemi ya da kalp problemleri görünebilir. Bu kalp rahatsızlıklardan ölüm riski yüzde doksan daha fazla artıyor gibi çok enteresan haberler çıktı. Ama araştırmayı detaylı inceledim. Bir sonraki videoda bu aralıklı orucun zararları ya da faydaları bunlarla alakalı konuşacağım. Sizin merak ettiğiniz konular varsa lütfen Instagram'dan ya da YouTube'da yorumları yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.